Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün 12. sınıflar için Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi kitabından üstel ve logaritmik fonksiyonlarda güzel gördüğüm soruları sizlerle çözmek istiyorum. Sizlere anlatmak istiyorum. Benim seçtiğim sorular dışında sorunuz varsa lütfen bana yorumlar kısmından ya da Instagram hesabımdan yazın. Soru eğer elinizde yoksa arkadaşlar bir ekranı durdurun. Siz çözmeyi deneyin. Çözemezseniz çözümünü dinleyin. Buna rağmen anlamadığınız, aklınıza takılan bir soru olursa da yine benimle iletişime geçebilirsiniz. Haydi gelin birlikte sorulara başlayalım. Önce Anadolu Lisesi'nden seçtiğim sorularla başlayacağım. Sonra Fen Lisesi'ne geçeceğim. İlk sorumuz Anadolu Lisesi kitabınızda sayfa 62'de arkadaşlar. 62. sayfayla başlıyorum. Sonra devam edeceğiz. 6. soruda logaritma 3 tabanında 5'e ne demiş? Logaritma 5 tabanında 15 olduğu için ben bunu ters çevirmeyi düşünüyorum. Şu şekilde. Logaritma 5 tabanında 3 olarak yazıyorum. Bu 1 bölü m'ye eşit. Logaritma 5 tabanında 15'e şunu yapalım. Tabanında 5 çarpı 3 diyelim. Çarpmayı toplamaya çevirelim. Logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 3. Logaritma 5 tabanında 5 1'e eşit. Bunu da ne bulmuştuk? 1 bölü m bulmuştuk. Topladığım zaman m artı 1 bölü m geliyor arkadaşlar. A'yı işaretliyoruz. İkinci soruda sağdaki arkadaşla şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum. Böyle sol taraftan yazmaya başlarsak logaritma m artı n eşittir logaritma m çarpı n olacak. İkisi de onluk tabanda olduğu için m artı n'yi m çarpı n'ye eşitliyorsunuz. Soru ne istiyor diye baktığımızda m'nin n türünden eşitini istiyor. Dolayısıyla biz m'yi yalnız bırakacağız. M'yi diğer tarafa eksi m olarak attınız. M parantezine aldınız. N eksi 1 geldi. M eşittir n bölü n eksi 1 gelmiş oldu arkadaşlar. B'yi işaretliyorum. 8, 12 ve 16. sorular benzer sorular. Takla attırmamı gereken sorular. Kesri ters çevirdiğimde ise logaritma 8 tabanında 4 gelecek. Burada logaritma 8 tabanında 2 çarpı 4 yapıyorum ve sonucu 1 olarak buluyorum. 12. soruya baktığımda yine takla attırıyorum. Neyi göreceğim? Şöyle çözmek istiyorum. Logaritma 24 tabanında 4 artı logaritma 24 tabanında kök 2. Bakın önünde bir burada şöyle farklı bir renk kalemle. Buradaki 2'yi alıp kök 2'nin üzerine taşıyacağım arkadaşlar. Biraz sonra yine benzer bir şey yapacağım. Logaritma 24 tabanında 4. dereceden 3. Bunun önünde bir 4 çarpanı var. Şundan bahsediyorum. Bu 4 buraya üs olarak gelecek. Geldiğinde neyi göreceğiz? Logaritma 24 tabanında 4 çarpı ya da şöyle yazayım. Logaritma 24 tabanında kök 2'nin karesi 2'dir. Logaritma 24 tabanında bunun da 4. derecesini aldığımızda 3 gelecek. Hepsini logaritma 24'te yazdığımda 4, 2 ve 3'ün çarpımı logaritma 24'te 24 yani artı logaritma 40 tabanında 4 Artı logaritma 40 tabanında 5. Hepsini logaritma 40 tabanında yazdığımda 2 çarpı 4 çarpı 5'ten burası 40 geliyor. Logaritma 40 tabanında 40 da yapıyor arkadaşlar. Grafik bilgimi kullanacağım sorulardan 17. soruya bakmak istiyorum. Size verilen grafiklerde lütfen grafik üzerinde koordinatlarını bildiğiniz noktaları seçin ve bunu denklemine yazın. Burada y eşittir logaritma a tabanında x. Y yerine 2, x yerine 1 bölü 9 yazmanızı istiyorum. 2 eşittir logaritma a tabanında 1 bölü 9. A'nın karesi 1 bölü 9'a eşitse a buradan 1 bölü 3 gelecek. Biz fonksiyonumuzun kuralını ne olarak bulmuş olduk? Fx eşittir logaritma 1 bölü 3 tabanında. Bana neyi soruyorsun? F9 ve F27'yi soruyorsun. F9'u bulmak isterseniz logaritma 1 bölü 3 tabanında 3'ün karesi. Bu iki paya gidiyor. 1 bölü 3, 3 üzeri eksi 1'dir. Eksi 1 paydaya geliyor ve F9'u eksi 2 olarak buluyorsunuz. Eğer ki F27'yi bulmak istersek x yerine bu sefer 27 yazacağız. 27 3'ün küpü 3 bölü eksi 1'den eksi 3 gelecek. Bunun toplamını istemiş. Sorumuzun cevabı E oldu arkadaşlar. Lisesi kitabına geçiyorum arkadaşlar. Fen Lisesi kitabında ise sayfa 76'dan başlayarak karışık sorular çözeceğim. Bu 17. grafikli soruyla ilişkili bir soru olduğu için 24. soruyu seçtim. Orada da ABC şıkları vardı. Ben sadece B'deki soruyu çözmek istiyorum. Diğerleri de benzer. Bir tane daha nokta var grafiğimin üzerinde koordinatlarını bildiğim. Eksi 1'e 0. Öncelikle 0 olanı seçmenizde fayda var arkadaşlar. Şöyle bir cep oluşturalım kendimize. Ve başlayalım. Eksi 1'e 0'ı fonksiyonun kuralında yerine yazmak istiyorum. Y yerine 0, x yerine eksi 1 yazıyorum. B'yi 2 olarak buluyorum. Diğer koordinatım 3'e eksi 1'di. 3'e logaritma a tabanında. X yerine 3 yazdım. B'yi 2 bulduğum için burada B yerine 2 yazıyorum. A üzeri eksi 1 5'e eşit çıkıyor. Yani 1 bölü A 5'e eşitse aradığımız A 1 bölü 5'tir. Şimdi yerine yazalım. Fonksiyonun kuralını artık bulduk. Y eşittir logaritma 1 bölü 5 tabanında x artı 2. 20. soruya baktığımda ise bu belki bazılarınız için kolay olacaktır arkadaşlar. Bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriğini alırsanız elde ettiğiniz yeni fonksiyon onun tersidir. Ne demek istedim? Gx fonksiyonu 4 üzeri x olarak verilmiş, fx fonksiyonu onun tersidir. Üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyondu. Logaritma 4 tabanında x. Fx'in kuralını bulduktan sonra bana f64'ü sorduğu için x yerine 64 yazıyorum. Logaritma 4 tabanında 64. 64 4'ün küpüdür. Bu sorunun cevabı 3 olarak geldi. Şimdi Fen Lisesi'nden iki tane soru seçtim. Bir de çok gelen sorulardan birisi kazanım kavrama testlerinden. 7. soru. Onu da ortaya ekledim. Bunlar aşağı yukarı benzer sorular. Bir bakalım ilk sorumuz ne diyor? 3. sorumuz. Yukarıda verilen fonksiyonlardan kaç tanesi üstel fonksiyondur? Üstel fonksiyon olmanın kuralı fx eşittir a üzeri x şeklinde.
Yazayım. Tabanımız birden farklıydı ve pozitif reel sayı olması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi M'ye baktığınızda pozitif reel sayı olmadığını görüyorsunuz. Kx dediği ise bakın burada parantezin içine x yazmış ama buraya a kare yazmış. A kare yani değişkeni farklı. Bu kx fonksiyonu sabit fonksiyondur diyeceksiniz. Üstel değildir diyeceksiniz. F, G ve H fonksiyonları üstel fonksiyon olduğu için bu sorunun cevabı 3'tür arkadaşlar. Tanesi birebir ve örtendir. Sizler biliyorsunuz ki üstel fonksiyonların grafiği birebir ve örtendir arkadaşlar. R'den R artıya tanımlı olduğunda. Düşünmek istiyorum. Mesela tabanı 0 ile 1 arasında olan azalan bir üstel fonksiyon. Grafiği hangi şekilde? Şu şekilde değil mi? Bunların hepsi üstel fonksiyon. Mesela ikinci madde için düşünmek istiyorum. 1 bölü 2 üzeri x. Şu an böyle ama 5 eklediğimde 5 birim yukarıya gidecek. O alt sınırın altındaki değerler boşta kalacak. Ve boşta kaldığı için de bu da örtenliği bozmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla ekleme yaptığımızda yani grafiği yukarıya ötelediğimizde örtenlik bozuluyor. Dolayısıyla ikinci, dördüncü ve beşinci maddeler örtenliği sağlamaz diyoruz. Birinci ve üçüncü maddeler üstel fonksiyondur ve birebir ve örtendir. Bu sorumuzun cevabı 2 olarak geliyor. F ve G fonksiyonlardan hangisi ya da hangileri iki fonksiyon içinde ortak özelliklerdendir diyor. İkisi de üstel fonksiyon. Yalnız şuna dikkat etmek istiyorum. F fonksiyonu 4 bölü 3 üzeri x çarpı 3 bölü 4 diyeyim. Bu artan bir fonksiyon olacak. Yani tabanın birden büyük olduğu için 2 bölü 3 olduğu için diğeri azalan bir fonksiyon olacak. Herhangi bir ekleme işlemi yapmadığım için örtenlik ve birebirlik bozulmuyor. Sorumuzun cevabı C olarak geliyor. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bu logaritmik fonksiyon her x eleman R için tanımlı olduğuna göre x yerine ne yazarsam yazayım burasının pozitif olduğunu söylüyor. Logaritmanın tanımı gereği orası her zaman sıfırdan büyük olmalı. Peki her zaman sıfırdan büyük olmasını ne sağlar? İkinci derece denklemlerdeki bilginizi kullanacaksınız. X karenin katsayısı 1 olduğu için x karenin katsayısı 1'dir, pozitiftir. Eğer delta küçüktür 0 ise her yer delta'yı sıfırdan küçük yapalım. B kare eksi 4ac küçüktür 0 diyorum. A kare küçüktür 16 dediğimizde aradığımız a sayısı eksi 4 ile artı 4 arasında oluyor. Beşinci soruya bakmak istiyorum. Beşinci soruda güzel. Öncelikle şunu yapalım. Logaritmanın içindeki 8 eksi x bölü x'in sıfırdan büyük olması gerektiği için ona ait bir eşitsizlik tablosu oluşturalım. Köklerimiz 0 ve 8.
Eksi ile başlıyorum, artı eksi bulacağım. Sayılar 0 ile 8 arasında olmalı. Bunun dışında bir değer varsa onu almayacaksınız arkadaşlar. Veya şıklarda da varsa mesela A şıkkını görüyorum. 4 ile artı sonsuz arasında A şıkkı direkt yanlıştır diye düşünebilirsiniz. Şimdi ikinci adımda köklü bir ifadenin içi her zaman ne olmalı? 0 olmalıdır. Bunu yazayım. Logaritma 8 eksi x bölü x büyük eşit 0. Tabanımız 10. 10 üzeri 0 1'dir. 8 eksi x bölü x büyük eşit 1. 1'i diğer tarafa atıyorsunuz. 8 eksi x eksi x bölü x büyük eşit 0. Bu ne oldu? 8 eksi 2x bölü x oldu. Bunun da büyük eşit 0 olmasını istiyorsunuz. İşaret tablosunu oluşturacağım. Yine köklerini bulayım. 0 ve 4. 0'a çarpı işareti atıyorum çünkü paydanın kökü 4 ama payın kökü olduğu ve eşitlik durumu olduğu için dahildir diyorum. Eksi ile başladım. Eksi artı eksi. Sıfırdan büyük olduğu kısımlar 0 ve 4 aralığı. 0 açık, 4 kapalı. Ve bulduğum aralık buraya da düştüğü için gönül rahatlığıyla C'yi işaretleyebiliyorum. Buraya baktığımda A çarpı B için bir aralık bulmam gerektiğini düşünüyorum. A çarpı B de bunları topladığım zaman gelecektir. Toplama işlemini yapalım. Eksi 3 logaritma A çarpı B. Bakın log A artı log B, log A çarpı B'dir. Çok güzel. Bunu buraya atarsanız A çarpı B küçüktür 10. 10'dan küçük en büyük tam sayımız 9'dur. Bakalım 9. soruda neyi söylememiz gerekiyor? Tabanımızdan başlayalım. X artı 1 farklı olması. X farklıdır 0. Çözüm kümesinin içinde 0 varsa bunu çıkaracağız. Ve yine pozitif olması gerekiyor. Bunu da aldık. Şimdi gelin buradaki arkadaşı sıfırdan büyük yapalım. Sıfırdan büyük olması için çarpanlarını ayırdım. X artı 3, x eksi 2, köklerini daha rahat görmek istiyorum. Böyle x eksi 4. Şimdi işaret tablosunu oluşturacağım. Bunun sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Köklerimiz nedir? Eksi 3, 2 ve 4. Burada sağ taraftan artı ile başladınız. Artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan büyük olduğu yerleri boyuyorum. Çözüm kümemiz ne olmuş oldu? Eksi 3 ile 2, 4 ile artı sonsuz aralığı. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey x'in eksi 1'den büyük olup olduğunu sağlamadığı. Çünkü yola çıkarken bunun olması gerektiğini de söyledik. Yani kesiştireceğim bulduğum çözüm kümesiyle. Eksi 1 şuralarda bir yerde olduğu için burada eksi 1 ile 2 aralığını almam gerekiyor. Güzel bir şekilde yazacak olursam eksi 1 ile 2 aralığı, birleşim 4 ile artı sonsuz aralığı ve son olarak neye dikkat edecektik? Kümemizde sıfır elemanı varsa bunu çıkarmamız gerekiyor. Bu yazdığım kümede Elemanı olduğu için 0'ı çıkarıyoruz arkadaşlar. 12. soruya bakıyorum. 12. soru da gerçekten çok güzel bir soru. Öncelikle bir eşitsizlik sorusu çözüyormuş gibi köklerini bulacağım. Kökleri sayı doğrusunda yerleştirmek istersem öncelikle logaritma 3 tabanında 1 bölü 25, hani 5 üzeri eksi 2 1 bölü 25'ti. Diğeri de logaritma 2 tabanında 5'in küpü 125'i yazdım. Sağ taraftan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı. Benden istediği bölge şu bölge. Bu bölgedeki tam sayıların kaç tane olduğunu soruyor. Buradaki tam sayıları bulmaya çalışayım. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 25'in büyüğü olan tam sayı. 3'ün kuvvetini düşüneyim. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 9 burada. 1 bölü 25'e en yakın olan tam sayı bu. Ve bunun değeri de eksi 2. Logaritma 2 tabanında 125'e en yakın olan tam sayı logaritma 2 tabanında 64. 64 ise 2 üzeri 6. O zaman buraya 6'yı yazıyorum. Bu aralıktaki tam sayılarım eksi 2, eksi 1 şeklinde gidiyor 6'ya kadar. Kaç tane olduğunu bulmak için 6 eksi 2 artı 1 yaptığımda sorumuzun cevabını B olarak buluyoruz. 13. soruya geçiyorum. 13. soruda ifadeyi düzenleyecek olursam 2 üzeri ln x artı 2 üzeri 2 4 bölü 2 üzeri ln x eşittir 5 gelecek. 2 üzeri ln x'e a dediğimde karşıma şöyle bir denklem çıkıyor. A'nın karesi eksi 5a artı 4 eşittir 0. Burada çarpanlarını ayıracak olursam a eksi 4, a eksi 1 eşittir 0. A ya 4'tür, a ya da 1'dir. 2 üzeri ln x'i 4'e eşitlediğinizde 2 üzeri ln x'i 4'e eşitlediğinizde x eşittir e üzeri 2 gelecek. 2 üzeri ln x'i 1'e eşitlediğinizde x eşittir 1 gelecek ve bunların toplamı 1 artı e kare olacak. 14. soruya bakıyorum. 14. soruyu şu şekilde düzenlemek istiyorum. Logaritma 3 tabanında x'in 1 bölü 2. kuvveti küçük eşit logaritma 3'ün x üzeri 1 bölü 2. Oradaki 1 bölü 2'yi başa 1 bölü 2 olarak düşürüyorum. Ve buradan sonra her iki tarafın karesini almak istiyorum. Her iki tarafın karesini aldığımda karşıma şöyle bir ifade gelecek. Logaritma 3 tabanında x küçük eşit 1 bölü 4 tane logaritma 3 tabanında x'in parantez karesi. Bu logaritma 3 tabanında x'i diğer tarafa atmak istiyorum. 0 küçük eşit logaritma 3 tabanında x parantezini alayım. 1 bölü 4 tane logaritma 3 tabanında x eksi 1 gelecek. Eşitsizliğimi çözecek olursam burası her zaman pozitiftir. Sadece bir yerde sıfıra eşittir. Onun sıfıra eşit olduğu yeri hesaplamak istiyorum. Logaritma 3 tabanında x ne zaman sıfıra eşittir? X eşittir 1 Logaritma 3 tabanında x bölü 4 eksi 1 büyük eşit 0 olması gerekiyor. Burada gerekli düzenlemeyi yaptığımda x büyük eşit 81 geliyor. 81'den büyük sayılara neyi? 18. soruya bakıyorum. 18. soruda şunu biraz düzenleyelim. Logaritma 2 tabanında yazmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında 2 bölü logaritma 2 tabanında 128 faktöriyel. 128 faktöriyeli 128 çarpı 127 faktöriyel olarak yazdım. Eşittir A. Çarpmayı toplamaya dönüştürmek istiyorum. Şuradan 1 bölüm logaritma 2 tabanında 128 7'ye eşit. 7a faktöriyel eşittir A. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ve gerekli düzenlemeyi yaparsam 1 bölü A eksi 7 eşittir logaritma 2 tabanında 127 faktöriyel geliyor. Da 1 eksi 7a bölü a'yı buluyorum. 36. soruya bakacak olursam 36. soru da oldukça güzel bir soru. Taraf tarafa bir çıkarma işlemi yapmak istiyorum. Çıkarma işlemi yaptığımda sol taraftaki arkadaş bölmeye dönüşecek. Önce sağ yazayım. X eksi y eşittir logaritma 3 tabanında çıkarma bölmeye dönüştü. Toplama yerine çarpma yazıyorum ve bunu düzenlediğimde şunu göreceğim. X eksi y eşittir logaritma 3 tabanında sadeleştirmeleri yaptığımda 14 geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi benden ne istediğine de bakmak istiyorum. Logaritma 3 tabanında 126 istemiştim. 126 14 çarpı 9. Logaritma 3 tabanında 9 eksik. Çarpma durumunda olduğu için toplayarak ekliyorum. Logaritma 3 tabanında 9'u buraya da ekliyorum. Logaritma 3 tabanında 9. Logaritma 3 tabanında 9 2'dir. X eksi y artı 2 eşittir. Logaritma 3 tabanında 14 çarpı 9. 14 çarpı 9 da 126 idi. Sorumuzun cevabını x eksi y artı 2 olarak bulduk. 22. soruya bakıyorum. 22. değeri bulmak istiyorum. E üzeri x eksi 1 ne zaman 1'dir? X yerine 1 yazdığımızda yani G1 tersinde 1, 1'e eşitmiş arkadaşlar. Yerine yazacak olursam burasını 1 bulmuştum. F1 nedir diye bakıyorsunuz. F1 x yerine 1 yazarsam cevabımız 1 gelecek. Soruya bakıyorum. 26. soruda buradaki 2'yi buraya taşımak istiyorum. Ne olacak? Ln x olacak. Aradaki çıkarma işlemini de bölmeye çevirirseniz ln x bölü 1 eksi x olduğunu görüyorum. Eşittir 2.
Burada e kare olarak yazacak olursak x bölü 1 eksi x eşittir e kare. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir e kare eksi x çarpı e kare. X'i yalnız bırakmam gerekiyor. Sol tarafa atacağım. X parantezini alacağım. 1 artı e'nin karesi eşittir e kareden. X eşittir e kare bölü 1 artı e kare gelecek. 23. soruya bakıyorum. 23. soruda sol taraf logaritma 5 tabanında, sağ tarafta bir tek eksi 1 logaritma 5 tabanında yazılmış. Onun yerine de logaritma 5 tabanında 5 yazmak istiyorum. Sol taraf logaritma 5 tabanında 2t çarpı t eksi 2. Sağ taraf ise logaritma 5 tabanında 80 bölü 5 yani 16. Buraya 16'yı yazıyorum. Bu kısım bu kısma eşit olması gerekiyor. 2 ile 16'yı sadeleştirirsem t çarpı t eksi 2 8 gelecek. Buradan çarpımları 8 olan sayıya baktığımız zaman 4. Başka bir değer gelse bile logaritmanın tanımı gereği içini pozitif yapan t değerini almanız gerekiyor. 27. soruya bakacağım. 27. soruda adım adım F16'ya ulaşmak istiyorum. F2'yi bana vermiş, F16'yı soruyor. Öncelikle F4'ü bulayım. F4 2 artı 2. F2 çarpı F2, F2'nin karesi. F2 5'ti. 5'in karesine eşit. F8. 4 artı 4. F4'ün karesi. F4 5'in karesiydi. Yani 5 üzeri 4 oldu. Son adım F16. F16 F8'in karesine eşit olacak benzer adımlarla. 5 üzeri 4'ün karesi ise 5 üzeri 8 gelecek. 28. soruya baktığımızda fx'in kuralını vermiş ve adım adım sırasıyla yerine 1, 2, 3 ve n yazmamızı istiyor. Yazalım. 1 yazdığınızda 8 üzeri 0, 2 yazdığınızda 8 üzeri 1, 8 üzeri 2, 1'e kadar gidiyorum. Çarpmada üstler toplamıyla tabanlar aynı olduğu için üstleri topladığımda n eksi 1 çarpı n bölü söylüyor. 8 üzeri aynı olduğu için üstleri birbirine eşitledim. N'leri sadeleştirdim. N eksi 1, 2 kere 2, 4. Buradan n eşittir 5 oluyor. 29. soruya bakmak istiyoruz. 29. soru da oldukça güzel bir soru. Ne yapalım? Öncelikle isterseniz şuradaki 5 tabanında x artı 2 eşittir y. Logaritma 3 tabanında x eşittir y eksi 2. Şurayı düzenlemeye çalışalım.
Bu şekilde logaritma 3 tabanında x yazıyorum. X tabanında 3 üzeri 8 eşittir y'ye. Buradaki 8'i başa düşürüyorum. 8 tane logaritma x tabanında 3 eşittir y. Çok yaklaştık. Logaritma x tabanında 3 eşittir. Takla atacak olursak logaritma 3 tabanında x eşittir 8 bölü y. Bakın burada da logaritma 3 tabanında x var. Burada da logaritma 3 tabanında x var. Haydi gelin bu ikisini birbirine eşitleyelim. Y eksi 2 eşittir 8 bölü y. İçler dışlar çarpımı yaptığımda şöyle bir denklem elime gelecek. Bunu da çarpanlarına ayıracak olursak y eksi 4, y artı 2 eşittir 0. Yola çıkalım. Y 4 olabilir veya y eksi 2 olabilir. Y 4 ise şurada yazmak istiyorum arkadaşlar. X, y yerine 4 yazalım. X üzeri 4 eşittir 3 üzeri 8'den 9'a ne oldu? 9. 9'a karşılık 4 geliyor. Eksi 2 yazarsak x üzeri eksi 2 eşittir 3 üzeri 8'den x eşittir 3 üzeri eksi 4. Yani x 1 bölü 81 geliyor. 1 bölü 81'e karşılık y değerimiz eksi 2. Bu denklemin iki tane kökü varmış ve biz bunları bulduk arkadaşlar. Son sorumuzu çözelim. Son sorumuzda fonksiyon sorusu logaritmayla birleştirmiş. Gx fonksiyonunu soruyor. 30. soruda f bileşke g vermiş bana. F bileşke g logaritma 9 tabanında 1 eksi x'e eşitmiş. Şimdi burada sol taraftan g'yi istediği için benden sol taraftan g'nin tersiyle arkadaşlar. Burası birim fonksiyon gitti. Gx kaldı. Zaten istediği şey gx'ti. F'nin tersinin içinde bu logaritma 9 tabanında 1 eksi x yazacağız. Bunu yazabilmem için f'nin tersi olan fonksiyonu bulmam lazım. Buradan f'nin tersi olan fonksiyon 3 üzeri x eksi 1 gelecek. Tamam, yerine yazalım. X gördüğümüz yere logaritma 9 tabanında 1 eksi x yazıyorum ve 1 de eksi 1 yazıyorum. Buradaki 9 3'ün karesi demektir. 3'ün karesi başa nasıl geçecek? 1 bölü 2 logaritma 3 tabanında 1 eksi x eksi 1. 1 bölü 2'yi yukarıya, Üs olarak geçirdiğimde 1 eksi x'i kök içine almış olmak demektir. Tabanlarımız aynı olduğu için 1 eksi x kök içerisinde eksi 1 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sorumuz.
Farklı bir şekilde düşünecek olursak bu soruyu f'nin içerisine gx'i yazmamızı istiyor. F'nin içerisine gx'i yaz. Gx fonksiyonunun ne olduğunu bilmiyorum. X gördüğüm yere gx yazmak istiyorum. Logaritma 3 tabanında gx artı 1 parantez içine aldım. Bu neye eşitmiş? Logaritma 9 tabanında 1 eksi x. 9 yerine 3 üzeri 2 yazmak istiyorum. 3 üzeri 2 oradaki 2 paydaya gelecek. 1 bölü 2 olarak. Buradaki 1 bölü 2'yi 1 eksi x'in üzerine üs olarak taşırsam tabanları aynı olduğu için gx artı 1 fonksiyonuna kök içerisinde 1 eksi x diyorum. Buradaki artı 1'i diğer tarafa attığımda aradığım gx fonksiyonu kök içerisinde 1 eksi x eksi 1 olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.